Evet, merhabalar. En çok satan araç ünvanını Egea'nın elinden alan Clio. Temmuz 2023 fiyatları ne oldu? Geçtiğimiz ayla fiyatlarını kıyaslayacağız. Özellikle otomatik şanzımanlı bir ürün baktığınızda Clio liste fiyatı bazında rakiplerinden uygun kalan 1.0 TC'si ve CVT şanzımanıyla ön planda olan yerli üretim bir ürün. Yalnız Clio'nun yakında makyajlı olarak ülkemizde satışa sunulacağının da altını çizmek lazım bu fiyatlar haliyle mevcut gövde tipi için. Az sonra ekleyeceğim tabloda sol tarafta yeni, sağ tarafta eski fiyatları göreceksiniz. Gördüğünüz gibi model bazında 90 bin lirayla 110 bin lira seviyesinde Clio'nun fiyatı yukarı tırmanmış durumda. Evet, şu an gördüğünüz gibi otomatik şanzımanlı bir araca erişmek istediğinizde B segmenti seviyesinde biraz donanımlı bir araç 1 milyon seviyesine dayanmış durumda. Clio makyajı için gün sayarken makyaj öncesi bu modeli bu fiyatlarla satın almak sizce makul ve mantıklı bir yaklaşım mı? Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Çünkü makyajla beraber ciddi anlamda görsel değişiklik var ve çok daha şık hale gelecek Clio. Ben açıkçası makyajlı gövdeyi beklerdim diye düşünüyorum bir Clio alıcısı, ihtimal alıcısı olsam. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.